Havuçlu pankek yapıyoruz. Havuçlu kek tadında, rafine şekersiz, sağlıklı, pratik ve çok lezzetli. Hadi başlayalım. Şimdi ilk önce iki tane havucu rendeleyeceğiz. Böyle böyle rendeleyebilirsiniz. Benim blenderımda rende özelliği var. O sebeple onu kullanacağım. Zaten bütün her şeyi blenderda yapacağız. Hemen geçiriyorum. Kullandığım blenderın markası Bosch. Çok severek kullanıyorum. Hem böyle havuçta olduğu gibi rendeleme işi yapabiliyorum. Hem kesme doğrama işi yapabiliyorum. Bir de çok sevdiğim bir özelliği var. Etrafa asla hiçbir şey sıçratmıyor. Ve burası tamam. Şimdi blenderın ucunu değiştireceğim. Hemen şunu şöyle alalım. Rendeyi çıkartıyorum. Normal bildiğimiz bıçağı takacağım. Şöyle şunları sıyıralım. Yani gördüğünüz gibi neredeyse burada böyle bir bardak kadar havuç oldu. Hani iki orta boy havuç gayet yeterli olacak. Bıçağımızı taktık. İki tane yumurta ekliyorum. Bunu sırf yumurtadan da yapabilirsiniz. Ben içine muz eklemeyi de çok seviyorum. Çünkü hem muz böyle olayı daha bir sağlıklı hale getiriyor. Hem bunu işte sabah kahvaltısında yaptığınız, atıştırmalık niyetine yaptığınız bir anda daha sizi doyuruyor. Hem de tatlılık veriyor. Bu sayede şeker eklememize, zaten şeker eklemeyeceğiz ama balı da az ekleyeceğiz. Yani bir yemek kaşığı balla konuyu kapatacağız. Hemen muzu da aldım içine. Eğer evinizde muz yoksa dediğim gibi sadece yumurtayla yapabilirsiniz. Ya da isterseniz muz yerine hurma da ekleyebilirsiniz. Hani hurmadan da bir tatlılık elde edebilirsiniz. Süt ekliyorum. Ben inek sütü kullanıyorum bugün. Ama dilerseniz hani badem sütü olur, Hindistan cevizi sütü olur, <laughs> soya sütü olur. Başka ne sütü vardı? Fındık sütü olur. Yani istediğiniz süt çeşidini kullanabilirsiniz. Bir bardağın 3'te 1'i kadar eklemiş oldum. 3 yemek kaşığı gibi onu da düşünebilirsiniz. Başka ne kaldı? Bal. 1 yemek kaşığı bal. Bala bayılıyorum. Yani en çok şu aralar tükettiğim besin olabilir. Çayın içine, böyle tatlandırıcı niyetine. Sabahları limonlu su içiyorum mesela. Hep içine mutlaka biraz bal ekliyorum. Yulaf. Şöyle bütün yulaf kullanıyorum. Bu zaten doğrayıcıdan geçince yulaf unu kıvamına gelecek. Hamur kabartma tozu bir paket koyuyorum. Biraz tarçın. Tarçın hem güzel lezzet katıyor. Mesela bilirsiniz havuçlu kekin de vazgeçilmezidir. Hem de aynı zamanda yine sizin daha uzun tok kalmanızı sağlıyor. Biraz da bunu muskatla destekleyeceğim. İsterseniz zencefil olur, karanfil ekleyebilirsiniz. Yani farklı baharatlı yapabilirsiniz, kakule olur. Önce burayı bir geçiriyoruz. Ondan sonra kuş üzümü ve cevizi de ekleyeceğiz. Şimdi hamurumuz hazır. Hemen şu bıçaktan da artık kurtulabilirim. Spatula ile kenarları sıyırıyorum. Böyle gördüğünüz gibi hafif şöyle pütürlü bir hamur olmasını istiyoruz. Yani öyle bir hamur olacak. İçine kuş üzümü ekliyorum. Artık ne kadar tatlı seviyorsanız bunun ölçüsünü biraz size bırakıyorum. Ben bir yemek kaşığı kadar ekledim. Muz ekledik, bal ekledik, kuş üzümü ekledik. Bu sebeple lezzeti, tatlılığı gayet güzel olacak. Böyle yerken tatsız tuzsuz hissedilmeyecek. Ceviz ekliyorum.
Bir tık bol ekliyorum ben. Çünkü cevizi çok seviyorum. Özellikle sabahları tüketmeye bayılıyorum. Ve hamurumuz hazır. Önümde bir tava var tabii ki. <laughs> Altını açtım. Tereyağla da yapabilirsiniz. Benim gibi Hindistan cevizi yağıyla da yapabilirsiniz. Ben iki türlü de yapıyorum. Bugün hani böyle iyice sağlıklı olsun diye Hindistan cevizi yağı tercih ettim. Bu arada Hindistan cevizi yağına bayılıyorum. Yani yemeklerde kullanıyorum, yok elime sürüyorum, saçıma <laughs> sürüyorum. Hindistan cevizi yağının etinden, sütünden, her şeyinden faydalanıyorum. Şimdi hazırladığım hamurdan tavaya şöyle kaşıklar halinde alıyorum. Ne kadar büyük isterseniz öyle pişirebilirsiniz. Bu sağlıklı pankeklerin şöyle bir kötü tarafı oluyor. Bunları işte çevirip etmek biraz zor oluyor. Yani baştan onu söyleyeyim. Çünkü içinde gerçek un olmadığı için. O sebeple ne yapıyorum? Birkaç tane bu işi çözmenin püf noktası var. Bir kapaklı pişiriyorum. Bu içinin daha hızlı pişmesini sağlıyor. Bu sebeple çevirirken daha az zorlanıyorum. İki, yüksek ısıda başladım ama şimdi ateşin ısısını düşürdüm. Yani kısık ateşte gidiyorum. Bu sayede yine çevirmeniz daha kolay oluyor. Bir tarafı pişsin, çevireceğim. Sonra tek tek hepsini pişireceğim. Sonra üst üste dizeleyeceğim. Ondan sonra yiyeceğiz. Şimdi bir tarafı pişti. Böyle hissedebiliyorum. Hemen çevirelim. Büyük bir spatula. Hop, çevirdik. Hafif şöyle dağılmalar olabilir. Spatulanın ucuyla bunu iterseniz hiçbir şey olmamış gibi <laughs> devam edebilirsiniz. Tekrar kapağını kapatıyorum. Bir iki dakikada bu tarafı. Hepsini böyle pişireceğim. Bakın bayağı güzel pişti. Şöyle bayağı pofur pofur da kabardı içinde yulafın olmasına rağmen. Ve nefis kokuyor şu an. Şimdi ben ne yapıyorum bunu? Bu havuçlu kekin biliyorsunuz fix klasiğidir. Peynirli, krem peynirli krema. Artık buna böyle şeker, bal falan koymadım. Direkt bildiğimiz krem peyniri. Biraz sadece onu bir çırparsanız ya da hani çatalla bile olur. Şöyle bir açarsanız daha rahat olur. Böyle üzerine, kulenin üzerinden bırakıyorum. İsterseniz süzme yoğurt da olur ya da labne de olur. Süzme yoğurt koyarsanız ona o zaman biraz şey koyun. Bir tık böyle bal ya da şeker koyun. Onun bir ekşiliği de olduğu için hani onu biraz dengelesin. Şimdi bir yine pankekin fix şeyi açabilirsem. Merve. <laughs> Şimdi üzerine altın vuruş akçaağaç şurubu, bal da olur, pekmez de olur. Hangisini isterseniz koyabilirsiniz. Yani gerçekten her şeyin hakikaten en güzeli evde. Şu pankeklerin güzelliğine bakar mısınız? Hiç böyle gidip bunları dışarıdan almaya, sipariş etmeye gerek yok. Hemen ceviz ki biraz böyle ne olduğu belli olsun içinde. Biraz da bununla süsledik mi? Meyve falan ben genelde koymuyorum bu pankeklere. Zaten tek başına o kadar lezzetli ki pankekin kendisi. Böyle tıkır tıkır gidiyor aslında. İşte pratik, lezzetli, sizi uzun süre tok tutacak havuçlu pankek tarifi. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Eğer denerseniz her zaman gibi yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Kanalımda birbirinden farklı çok pratik tarifler var. Onun için de kanalıma abone olun. Diğer videolarımı izleyin. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.